Farklı renklerde noktalardan oluşan kalbin ortasında 1987'den beri sevgiyle yazdı. Kalbin hemen altında P&G 35. yıl logosu. Bu videoda 4 farklı hikaye anlatılıyor.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden?
Bir genç kız beyaz formasıyla yüzünde endişeli bir ifadeyle tuvalet kabininde otururken arkadaşı kabinin kapısını çalar. Bu esnada takım arkadaşları voleybol sahasında onu bekliyor.
Bakarsan bulu penceremden,
Saçları olmayan bir kadın başını örtmüş düşünceli şekilde odasında otururken odanın dışında bir adam üzgün ifadeyle yerde oturur.
dünyam kapkaranlık neden bilsem.
Yorgun bir anne küvezin başında uyuklarken hemşire camın arkasından kadına bakar ve tebessüm ederek yürür.
Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Bir kadın mutfakta sebzeleri yıkar. Lavabonun yanında tezgahın üzerinde duran Fairy deterjan görünür. Sebzeleri yıkadığı kullanılmış suyu yanına gelen çocuğun elindeki bitki sulama kabına döker. Kadın ve çocuk atık suyla fidan sularken ekranda Fairy Boşa Harcama projesiyle 660 bin kişiye gıda yardımı yazdı.
Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Kapının önünde oturan adam üzerinde Pantene yazan kutuyla odaya girer. Kutunun içinden bir peruk çıkararak kadının başına takar. Ekranda Pantene kanser hastası kadınlara peruk bağışı yazdı.
Aç kapıyı gir içeri,
35 yıl önce kapılarınızdan girdiğimizde sevmeyi, yardımlaşmayı, el ele vermeyi gördük.
seni.
Hemşire küvez odasında uyuyan kadını uyandırır. Birlikte bebeğin altını Prima prematüre bezle değiştirirken ekranda Prima 1 milyondan fazla prematüre bebek bezi bağışı yazdı. Ekran değişir. Arkadaşı tuvaletteki formalı kıza kabinin altından orkid paketini uzatırken ekranda orkid ihtiyaç sahibi kız öğrencilere 6 milyondan fazla ped bağışı yazdı.
Bugün 20 markamız ve paydaşlarımızla hayatınızın her anını ileriye taşımak, her kapının arkasından karşınıza çıkmak için çalışıyoruz. Çünkü sevgi her kapıyı açar, biliyoruz.
Tuvaletteki kız arkadaşına sarılır ve sevinçle maça çıkar. Arkadaşlarıyla aldıkları başarıyı kutlarlar. Ekran değişir. Hemşire ve anne küvez odasında gülümseyerek bebeği severler. Ekran değişir. Adam ve saçları olmayan kadın aynanın karşısında yüzlerinde mutlu bir ifadeyle kadının peruğunu düzeltirler.
P&G 35 yıldır Türkiye'de.
Farklı renklerde noktalardan oluşan kalbin ortasında sevgi her kapıyı açar yazdı. Yazının hemen altında P&G 35. yıl logosu.